Gemi yapma oyunu. Gemi yapma oyununda bir tane gizli geçit buldum. Size göstermem lazım. Bakın buldum burada bak. Görüyorsunuz burası bir şehir değil mi? Böyle bir giderseniz arkadaşlar. Bakın. Bakın burada bir gizli geçit var. Bu sabit sanıyorsanız burada asla bir leyikle var. Hatta burada tam bunlar var ama bunlar bir şey olmuyor. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz bir şey oluyor. Bunu yapma onun sanki evini bulduk. Fatih sanki ya bu. Bu farklı bir hiçbir şey olmuyor ama şimdi. Biraz daha bir şeyler denemek isteyeyim. Umarım bir şeyler bulabiliriz. Arkadaşlar bu videomuz bir tek bunun içinde. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.